Bir vali güzel bir yol yaptırmış ve yoldan en güzel kim geçecek diye bir yarışma düzenlemiş. Yarışma günü kimi at arabası, kimi süslediği bisikletini, kimi en güzel esvabı ile en güzel geçen olmak için yol kenarına gelir. Nihayet tüm gün yoldan geçilir. Tekrar valinin yanına döndüklerinde hepsi aynı şikayette bulunur. Yolun bir yerinde moloz yığını vardır. Bu yolculuğu hayli zorlaştırır. Günün sonunda son yolcu da yorgun, argın, üstü başı toz toprak içinde valinin yanına ulaşır. Bu son yolcu valiye saygıyla yönelerek içi altınla dolu torbayı uzatır ve der ki: Yolda insanların geçmesini zorlaştıran moloz yığınını gördüm. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin rahatsızlık veren bir şeyi yoldan kaldırmak sadakadır sözünü hatırladım ve yolu temizledim. Molozun altında bu altın dolu torbayı buldum. Ahaliden kimsenin bu kadar altını olamayacağına göre bu altınlar size ait olmalı. Vali gülümseyerek cevap verir. O altınlar senin. Zira yarışmanın galibi sensin. Yoldan en güzel geçen kişi ardından gelenler için yoldaki engelleri kaldırandır. Geçtiğiniz bu hayat yolunda önden gidip de önünüzdeki engelleri kaldıran insanları hayatımızdan hiç eksik etmesin inşallah.